Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi anlamışsınızdır. Burada tamı tamına 317 tane TNT var. Ve sizlerle bunu patlatacağız. Evet. Şimdi hazır mısınız? Daha da fazlasını yapmayı düşünüyorum birkaç gün sonra. Şu an yerin altına gitmiyor. Bunu kendim yaptım. O yüzden şimdi başlayalım. Oo! Ben gidemiyorum. Yuh. Katmana ne oldu? Arkadaşlar katman yok oldu. Oha. Yuh. Katmana bakın. Yok yok, katman yok. Daha da patlıyor. Evet. Ben daha fazlasını yapacağım. Nelerden patlıyor ya? Ben daha da fazlasını yaparım. Ben yaparken siz bekleyin. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, daha da fazlasını yaptım. Yani görüyorsunuz böyle. Şöyle çift katlı. Yerin altına pek gitmiyor ama şöyle bakın. Şurada 3 katman var. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha düşeyim. Evet arkadaşlar, hemen patlatıyorum. Bir dakika, şu katmanı kapatayım. Yeterli sizin için de. Bakın üçer katmanlı, ikişer katmanlı böyle sürüyle. Burada 700 geçip TNT var şu an. Yani çaktım bombayı. Şurada mı? Ben gidiyor. Neresi mi gitti? Oha! Arkadaşlar hepsi patladı ve şu an Minecraft çöktü. Bakın.
Evet arkadaşlar, istersen deneyelim, bakın. Bak patlamıyor. Ya yanıyor mu? Heh, geldi. Bakın işte. Her yeri mahvetti, linç etti. Evet. Ve evet arkadaşlar. Şimdi size bir sürprizim var. Bu Admin Cross ailesine. Tıdıt. Tıt tıt. Tıdıt. Bu kadar. Örümcek, birazdan öleceksin. Merak etme. Görüyorsunuz değil mi örümceği? Evet, admin cross yapıp hemen patlatıyoruz. Patlamadı. Ha, patladı. Örümcek kaçma. Admin cross. Önceki patlattığımıza bakın. Admin cross'a bakın. Evet arkadaşlar, videomu burada son bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Oyunsuz kalmayın.